Bir diğer konumuz peruk konusu. Peruk konusunda gelin sorular var. O sorularla cevapları görelim. Saçı tamamen dökülen bir erkek peruk kullanabilir mi? Tamamen dökülmüş saçın yerine erkek veya kadın peruk kullanabilir diye bir görüş vardır. Bazı alimler böyle bir görüş belirtmişlerdir. Saçı biraz dökülen peruk kullanamaz. Hadiste yasaklanan saça saç ilave etme sakıncasıdır. Böyle bir farklı hükümdür. Guslederken de peruk çıkarılır. Abdestte de mesederken de çıkarılması daha evladır. Yani burada tamamıyla kel olan bir insandan bahsediliyor. Böyle bir ruhsat olduğu da ifade edilmiş. Hocam benim annem beyin ameliyatı geçirmişti ve bu sebepten dolayı saçları döküldü, çıkmadı. Babam belli etmek istemese de rahatsız oluyor. Saç ektirmek için büyük bir miktar para lazım. Peruk böyle bir durumda caiz midir demiş. Takma saçlarla alakalı bir yasak vardır. Bununki tedavi maksatlı olduğu için peruk kullanımına cevaz veren bazı alimler vardır. Gusül için çıkarıp başını yıkamak, abdest için de mes için de gerekli olan kadarını çıkarıp meshetmek şartıyla bu cevazdan istifade edebilir şeklinde bir fetva vardır. Yine tesettürlü bir hanım arkadaşın başındaki saçları örülmüş olan, öbek öbek dökülmüş olan saçları eşi belli etmese de rahatsız. Bu kişinin saç ektirmesi caiz mi ya da helal peruk aramış, ne tavsiye edersiniz şeklinde bir soru var. Böyle bir hastalık sahibinin tedavi maksatlı olarak saç ekimi yaptırması caizdir, tedavi olsun şeklinde bir cevap vardır. Kadınların kestikleri saçlarını peruk yapmak için kanser hastalarına vermeleri caiz midir? İnsana ait bir organın, parçanın ticaret malzemesi olarak kullanılması, para karşılığında satılması caiz değildir. Saç sahibinin saçını para veya başka bir menfaat karşılığında satması caiz değildir. Bunun dışında hasta birinin kullanması için verdiğimiz bu örnekte uygulama caizdir, caiz olabilir diye bir görüş var. Bu durumda hastada ne kadar kalacaktır, ne kadarı piyasaya sunulacaktır, acaba biz bunu kontrol edebiliyor muyuz? Bu iyice incelenmelidir. Ruhsat sadece hastalara verilmesi üzerine kuruludur. Süs için kullanılacak peruk konusunda alimlerin uygun görmeme görüşünü de dikkatten kaçırmamalıyız. Saç bankaları var Avrupa'da arkadaşlar. Kanserli çocuklar için peruk yapıyorlar. Peruk yapımında kadınların kesilen saçlarını kullanıyorlar. Bir Müslüman bayan saçını kesip bu bankalara bağış yapabilir mi? İnsan organlarının ifrazatının ticareti meta olarak değerlendirilmesi caiz değildir. Kan bağışı gibi zarureten olan durumlarda caizdir ama Müslüman bir kadının ulu orta böyle bir saç devri yapması uygun görülmemiştir.
İngilizce öğretmen olarak çalışan bir bayanın sorusu var. Okula perukla giriyorum derslere. Okulda perukla derslere girdiğini, emekli olmayı hak ettiğini, emekli olup olmama konusunda tereddüt ettiğini soruyor. Dinimiz açısından böyle derslere devam etmemde bir sakınca var mıdır? Yoksa vakit kaybetmeden emekli mi olmalıyım? Tavsiyenizi öğrenebilir miyim diye bir soru sormuş. Evet, emekli olun diyor. Kalbiniz rahat etsin. Birikiminizden mümin çocuklar istifade edecek ve sizi incitmeyecek bir ortam oluşursa başka yerlerde öğretmenliğinize devam edin diye bir fetva verilmiş. Yine bayanların okuması gerekiyorsa özellikle tıp okumaları noktasında biz evlenme kararı aldığımız kişi doktor olacak ya da bir bayan onunla çalışma şartlarına göre peruk kullanması lazımsa en çok faydası dokunacak olan bölüm olan bu tıpta bu noktada nasıl davranmalıyız? En çok faydası dokunacak olan bölüm olarak neyi tavsiye edersiniz şeklinde başka sorular da sorulmuş. Arkadaşlar, bizi ilgilendiren bölümü taviz vermeden insanın mesleğini icra etmesidir. Bu noktada verilen fetva budur. Soruyu bir daha tekrar edelim. Doktor olacak bir bayanın onunla çalışma şartlarına göre peruk kullanması lazım demiş. Yani eğer mümkün değilse biz özellikle kadın doktora elbette ki ihtiyaç duyarız. Tabii ki böyle bir Avrupa'da çalışan özellikle kardeşlerimiz var. Peruk kullanmaları gerekiyorsa, biraz evvel verilen fetva çok çok zaruri bir durumsa o fetva onlar için de geçerlidir şeklinde bir görüş. Bakın, İslam ülkeleri kastedilmiyor ya da belli alanlarda izin verilmiş, belli alanlarda izin verilmemiş aynı ülkede tabii ki o izin verilen alanları seçer ama Avrupa gibi tamamıyla küfür diyarı dediğimiz ortamlarda sorulan bir sorudur bu. Dikkatli olunması lazım. O alanlarda da Müslüman doktora ihtiyaç vardır. Bu ruhsatı kullanabilir şeklinde bir görüş vardır. Kadının insan kılından olmayan perukla çalışması caiz midir sorusu var. İnsan kılından olmayan gösterişsiz bir perukla çalışmak kadın için caiz midir? Müslüman bir kadın başörtüsüyle çalışmasına izin verilmeyen bir yerde çalışmalı mıdır? Nasıl bir tavır takınmalıdır? Şeklinde bir soru var. İnsan kılından olmayan bir perukla dolaşmak, saçı açık olmak hükmüyle aynı değildir. Ancak bir yerde çalışmanın tek sakıncası saçın görülmesi de değil. Yabancı erkeklerle bir arada bulunmak da bir sorun teşkil eder. Çalışmaktan kaynaklanan annelik ve hanımlık görevlerini aksatmak da ayrı bir teşkil eder. Bunların hepsini düşünerek karar versin şeklinde bir fetva var.
Protez saç kullanmak caiz midir diye bir soru var. Namaza, boy abdestine engel midir? Ki protez saçla peruğu kastedilir. Caiz olmasında sıkıntılar vardır. Tedavi yöntemi ile saç ekimi yapılması tavsiye olunur. İnsanın kendi bedeninden alınıp başka yere dikilmesi de mümkündür. Temiz bir maddeden imal edilenin ekilmesi mümkündür ve böyle bir durumda da gusle zararı yoktur. Saç ektirmek ve peruk kullanmak konusunda Buhari'deki hadislere bakalım. Saç eklemeyi, ekletmeyi yasakladığı yönündeki rivayetler vardır. İslam alimleri bunu değerlendirmişlerdir. İslam alimleri bir kimsenin saçına başkasının saçını eklemesini veya başkasının saçından imal edilen peruğun takmasını caiz görmemişlerdir. Bu gibi işlemlerde saygın olan insanın bir parçası kullanılmaktadır ki bu zorunlu haller dışında caiz değildir. İnsan saçı dışında ipek, iplik, yün ve benzeri maddelerden yapılmış peruğun takılmasını fakihlerin çoğunluğu caiz görmektedirler. Günümüzde cerrahi bir operasyon olarak yapılan saç ekimi uygulamasıysa kişinin kendi saçının alınıp saç kaybına uğrayan bölgelere nakledilmesi şeklinde olduğundan söz konusu yasak kapsamına girmemektedir diyoruz. Evet, toparlayacak olursak demek ki peruk noktasındaki ve bilgiler ve sünnet noktasındaki bilgilerden öğrenmemiz gereken şeyler bunlardan ibarettir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.